Merhaba bitki severler. Bugün sizlerle adını serinleten, rengiyle iç ısıtan bir güzellikten bahsedeceğiz. Buz çiçeği. Videoma başlamadan önce eğer bu güzel çiçeğin nasıl bakıldığını öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olarak hem birbirinden renkli bitkilerle dolu bu dünyaya adım atabilir hem de en yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda hangi bitkiyi tanımak istediğinizi bize yazmayı unutmayın. Bitkilerle dolu yolculuğumuza katılın. Bu güzel bitki sadece ismiyle değil, görünümüyle de buz gibi tazelik getiriyor evlerimize ve bahçelerimize. Üstelik sadece görünümüyle değil, bakımıyla da gönlümüzü çalan bir bitki. Buz çiçeğinin en sevdiği yerler güneşin en bol olduğu köşeler. Bu yüzden balkonlar ve güneş alan pencereler tam ona göre. Sulama konusunda da oldukça mütevazi. Beni bunaltma, az su yeter diyor. Yani sulamayı unutsanız bile size küsmeyecek. Ama unutmadan toprağı tamamen kuruduğunda su vermek en iyisi olur. Bu çiçeğimizin bir başka harika yönü ise çok çabuk yayılması. Eğer bahçenizde bir alana ekerseniz kısa sürede minik bir çiçek denize kavuşabilir. Üstelik buz çiçeğinin çiçekleri de oldukça uzun süre dayanıklı. Kolay bakımı olan ve yeşil güzel yapraklarıyla gözümüze dolduracak bir tür. Hem bahçede hem de saksıda evimizde yetiştirebileceğimiz güzel çiçeklerden biri. Genellikle sıcak kuru iklimlerde yetişmeyi severler. Pembe, kırmızı, mor renkleri açar. Çiçeğimiz güneşe karşı oldukça dayanıklı. Hatta park bahçelerde oldukça fazla görürüz biz bu çiçeği. Saksıda bakacaksak, yani ben gibi saksı altının drenaj deliğinin mutlaka olmalı. Hatta şöyle alttan açılan saksılar da tercih edebilirsiniz. Fazla suyunu buradan altından akıttırabilirsiniz. Sulama sıklığını da toprağın kurumasını ve mevsime göre ayarlamalıyız. Buz çiçeği dayanıklı ve güneşe karşı dirençli olmasıyla sevginin sembolü olarak kabul edilmiş. Çiçeğimiz sıcak iklimi sever dedik ama soğuk iklimlerde de yetişebilen bir tür ama sadece kışın bu don olaylarından korumak gerekiyor. Sıcaklık değişimine de dayanıklı. Eğer ki bitkimiz böyle ölmüş, yaprakları kurumuş gibi görünüyorsa öncelikle toprağının nemini kontrol etmemiz gerekiyor. Yani susayıp susamadığını, Suyunun fazla gelip gelmediğini bunu toprak kontrolünü yaparak anlayabiliriz. Fazla sulamada da köklerin çürümesine neden olacağı için azar azar kontrollü sulama yapmalıyız arkadaşlar. Çiçeğimizin eğer kökü sağlamsa bir süre sonra kendini toparlayıp yeniden yeşerecek o kuru dalları da kesip bitkimizi rahatlatmak gerek. Bitkimiz güneş ışığına ihtiyacı olduğu için onu uygun bir yere koyun. Ara ara da nemlendirmek için su püskürtebilirsiniz. Yazın direkt öğle güneşinde bu fıslatma işlemi yapılmamalı. Direkt öğle güneşinde su tanecikleri burada kaldığı için ve güneşte de direkt güneş ışığı geldiğinde de burada yanık oluşmasına sebep olabilir. Açık havada bakımı daha kolay ve zahmetsiz. Ayrıca gelişimi daha hızlı olacaktır. Bu çiçeğimizi tohumuyla çimlendirmek. Şurada çiçeklerden sonra şöyle kapsüller var. Şöyle şuralarında çiçekler bittikten sonra şurada oluşturmuş olduğu kapsüllerde bitkimizin tohumları var. Bu tohumları alarak çimlendirme yapabiliriz. Ama tabii ki tohumdan çimlendirmek biraz daha uzun vadeli bir iş olduğu için bunun çoğaltımı için en uygun çelik alma yöntemidir. Şu aralardan çıkan çeliklerden alabiliriz. Aynı zamanda kökten ayırma, yani bunu saksı ve toprak değişimi yaparken kökten ayırma yöntemi de yapabiliriz. Bir de yine bu her bir dalında da toprağa gömerek şu dal kısımlarını daldırma yöntemiyle de çoğaltma yapabiliriz. Yani şunu şuradan her dalı bir toprak gördüğümde oralardan şu yaprak boğumlarının olduğu yerlerden kök verecektir. Daldırma yöntemi hem kırmadan garantili olmuş olur aslında. Oradan köklendikten sonra köklenen kısmının aşağısından ve alarak çoğaltmış olursunuz bitkinizi. Bir de sulamadan bahsettik ama sulama esnasında çok fazla yaprak üzerinde su kalmaması gerekiyor. Yani buna dikkat etmek gerek. Çok fazla yaprak aralarında ve üstünde su kaldığında bu da yaprağımızın ve çiçeğimizin oradan çürümesine sebep olabiliyor. O yüzden püskürtme yaparken, yani bunu biraz daha az sulama olduğu için püskürtmede daha uzaktan yağmurlama gibi hafif hafif püskürterek çiçeğimizi serinletebiliriz. Çiçeklerini genellikle Haziran-Temmuz gibi açar, güneşli günlerde açar, gece boyu kapalı kalır, gündüz açar, geceleri kapatır çiçeklerini. Çiçeklerimiz güneşi sever dedik, gelişiminde de etkisi büyük ama aşırı sıcaklarda direkt gelen yakıcı güneşi de sevmez. Bir de bu buz çiçeğimiz saksıda sarkıcı. Şöyle saksıya ektiğinizde onu uygun bir alana, yüksek bir kısma koyduğunuzda alt kısımlarının bakın şöyle sarktığını görebiliyorsunuz. Bir saksıda sarkıcı özelliği, bir de eğer ki bu çiçeğimizi bahçemize uygun bir yere ektiğimizde direkt yere, bu sefer de örtücü bir özelliği vardır. O alanın, ektiğimiz alanda çok güzel yer örtücü olan bitkilerden bir tanesi. Bir de bunu ilk dikeceğimiz zaman Biraz daha saksı boyunu, normalde hep deriz ya, bir çiçeği ilk defa dikiyorsak ona uygun boyutlarda olması gerekiyor. Biraz daha küçük boyutlarda tercih etmek gerekiyor diye. Kökünü daha çabuk doldursun ve büyümeyi hızlı geliştirsin diye. Ama bu tür sarkıcı, kök yapısı az olan çiçekler de benim tavsiyem, tabii ki yine hani tercih sizindir. Benim tavsiyem biraz daha büyük saksılara ekelim ki saksı değişiminde şu dallarına zarar verip görüntüsünü bozabiliriz. Zaten hızlı büyüyen bir bitki. O yüzden biraz daha büyük saksıya ekelim ki her defasında da saksı değişimine gerek kalmasın. Biraz daha büyük olsun ve birkaç yıl o saksıya götürsün. Şu benim bir yıllık bir çiçeğim. Aldığımda şunun yarısı kadardı. Şöyle, hatta bu kadar boyu da uzun değildi. Şöyle şu kısım kadardı. Küçük bir çiçekti. Bu saksı ona göre çok çok büyüktü ama bu saksıya ektim ki hem bir daha da değiştirme gibi uzun bir süre değiştirme gibi bir durumum olmasın. Hem de çiçeğime zarar vermemiş olayım değişim esnasında. Siz de böyle yaparak biraz daha büyük bir saksıya ekebilirsiniz bu çiçeğinizi. Bir de tabii sarkıcı bir tür olduğu için her dal daha da uzayıp aşağıya doğru sarktığında köklerini biraz daha dallar ağır gelip köklerini biraz daha meydana çıkartabiliyor. Bu zamanda da biraz daha toprak ekleyebilirsiniz üzerine. Bir de bu çiçeğimizin hava temizleyici özelliği, stres azaltıcı etkisi <laughs> özellikle kocalarımızın da oturduğu yerlerin etrafına bolca konmalı bence. Yine uyku için yardımcı olduğu ile ilgili birçok yazı var. Evet, bu buz çiçeği ile ilgili minik bir bilgi paylaştım. Eğer siz de yazın tazeliğini evinizde ya da bahçenizde yaşatmak istiyorsanız bu harika bitki tam size göre. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bitkilerinizle mutlu kalın.